Merhaba arkadaşlar. iki adet göğüs etim var. Tavuk şiş yapacağım. Göğüs etimden. Şimdi çöp şişlere dizeceğim için çok da iri yapmak istemiyorum. Şöyle küçük küçük benim için yeterli olacaktır. Şimdi etlerimi doğradım. Bunları terbiyelemem gerekiyor. Şimdi bunları bir kabın içinde tabii yapacağım bu işi. Koyacağım malzemeyi atmadan önce pul biberim var. Acı değil. Şöyle iki çay kaşığı koydum. Ondan sonra taze çekilmiş karabiber. Her zaman aslında kimyon da gider ama çok da yüklenmek istemiyorum. O yüzden şöyle dağ kekiği var. Hemen bir kaşık dağ kekiği. Ve en şeyi bu. Sarımsak tozu. Şimdi böyle daha e, Hintli olsun isteseydik efendim zencefil tozu da koyabilirdik. Ama istiyorum ki bizim yerli olsun. Şimdi bunlara zeytinyağı dökeceğim. Ve önce şu sosu bir karıştıralım. Biraz daha kırmızı olmasını isterseniz şu pul biberden bir miktar daha eklenebilir. Şimdi elleri kirletme zamanı. En temiz yöntemi bu.
Bunu Bunu böylece buzdolabına koyuyorum. Şimdi öğlen, akşama kısmetse bu. Yani inşallah. Şişleri de o zaman dizeceğim. Vakit akşam, yavaş yavaş etleri şişe dizeceğim. Fazla da abartmadan, şişirmeden. İstiyorum ki iki veya üç tanesi insanı doyursun. Bir de böyle çok sıkıştırmak da istemiyorum. Etler birbirini ezmesin, sıkıştırmasın. Evet. Tamam, bu uygundur. Ee, ben diğerlerini de yapacağım, hazırlayacağım. Şimdi şişleri dizdim. Yanına bir de aksesuar lazım tabii ki. Şöyle soğanım var. Soğanı bir piyazlık doğrayacağım. Çok da inceltmeden. Şöyle uzun kılık hemen. Birbirinden ayrılsın biraz. Bu arada şeyi bekliyorum. Tamam, kızmasını bekliyorum. Izgara tavası. Soğan için biraz daha maydanoz şöyle kıyacağım ben. Evet. Sıcaklıklar gelmeye başladı.
Hem de soğan böylece olmuş oluyor. Ateşi biraz kısa. Eğer ateş hızlı olursa dışı pişer, içi çiğ kalır. Bizim evde de sevilmez. Biber. Dolmalık biber. Şöyle içine alacağım. Tohumlarını. Şuralarında şöyle bir ateşin üstüne koyayım. Azıcık bir ateş görsün. Aslında böyle şekil yapmak lazımdı ama neyse. Şimdi bir kontrol edeceğim. Oo, bu taraf tamamdır. Görüntü bakınız. Terbiye ettiğim yağ var. Şeyde, tabakta. Eğer bunu dökersem haliyle kızartma olacak. Kızartma olmasını da istemiyorum. Arada bir ateşi açıyorum. Arada bir kapatıyorum. Şu anda açtım mesela. Isı yükseliyor. Sesinden belli. Sonra tekrardan kısıyorum.
Yani tam bir ateş verirsem dediğim gibi içleri çiğ kalacak. Onu istemiyorum. Pişmesi biraz sürsün ama benim istediğim gibi olsun. Biraz bir yer değişikliği yapalım. Kenarda kalanlar daha az ısı alıyorlar. Bizim ocaktan dolayı onları şöyle daha ortaya alayım. Şimdi yanda pilavım da var. Tel şehriyeli bir pilav. Daha önce tarifini vermiştim zaten. Bununla ilgili. Şişleri pilavın üstüne çıkaracağım. Evet. Şimdi bir şekilde birbirlerinden destek alarak şu yanları da bir diyeceksiniz ki mangal. Bir ateşin o yaptığı yanıklığı sevmiyorum. Güzel kor düşürürsen güzel oluyor. Bir de evdeyiz şu anda. Bu işin evde nasıl yapıldığı mesela. Şimdi buralar tamamdır. Bir de öbür taraflarını çeviriyorum. Böylece şişlerin dört tarafı da ayrı ayrı. Evet, bunlar tamamdır sanıyorum. Evet, düşündüğüm gibi. Hepsini şöyle pilavımın üstüne diziyorum. Bundan şüpheleniyordum ama bu da tamamdır.
Ve tabii şimdi biberleri elle alırsam yakarım kendimi. Şöyle bir çatalla alayım. Evet. Bu iş tamamdır arkadaşlar. Mevzu şöyle oldu. Bakınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun. Valla dipteki yağı görünce dayanamadım. Bir dilim ekmek kızartayım dedim. Onu da tabağın üstüne koyacağım. Ekmeğin son durumu böyle. Herkese tekrar afiyet olsun diyorum. Eyvallah.